Ankara Büyükşehir Belediyesi Makine İkmal Bakım ve Onarım Dairesi Başkanlığı iki bin yirmi beşe iki yüz kırk altı bin dokuz yüz elli dört ihale kayıt numaralı Damperhane kısmı elli iki kalem yedek parça alım işi ihalemize hoş geldiniz. İhalemiz dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu'nun on dokuzuncu maddesi açık ihale usulüne göre yapılacak olup kısmi teklifi açıktır. Teklifler EKAP üzerinden elektronik ortamda değerlendirilecektir. Komisyon üyelerimizin atamalarını yaptık. bin sekiz yüz doksan dokuz Türk Lirası otuz üç kuruştur. İhalemize yedi adet firma teklif vermek suretiyle EKAP üzerinden katılmışlardır. Bir teklif Sıranoğlu firma Beka Grup Danışmanlık İnşaat Ticaret Anonim Şirketi. İki teklif Sıranoğlu Alto Makine Otomotiv İthalat ve İhracat Limited Şirketi. Üç teklif Sıranoğlu Özmaksan Hidrolik Makina Oto Sanayi İç ve Dış Ticaret Limited Şirketi. Dört teklif Sıranoğlu Akal Enerji Mühendislik Taahhüt Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Beş teklif Sıranoğlu Sed Mühendislik Makine İmalat Proje Temizlik Peyzaj Ahşap e, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Altı teklif Sıranoğlu M C Y Orman Ürünleri Peyzaj Temizlik Ticaret Limited Şirketi. Yedi teklif Sıranoğlu Parson Makine İnşaat Otomotiv Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Bir teklif Sıranoğlu Beka Grup Danışmanlık İnşaat Ticaret Anonim Şirketi'nin teklifini açıyoruz.
Yeterlilik bilgileri tablosunda sunulan birim fiyat teklif mektubunu inceliyoruz. İhale kayıt numarası, ihalenin adı, teklif sahibinin adı, soyadı, ticaret unvanı, vergi kimlik numarası, adresi ve iletişim bilgileri. Firmanın ihalemize vermiş olduğu teklif dört milyon dört yüz doksan dokuz bin iki yüz Türk Lirası. Firmanın teklif vermiş olduğu kısımları inceliyoruz. Firmanın toplam teklifi dört milyon dört yüz doksan dokuz bin iki yüz Türk Lirası. Geçici teminatı iki yüz yirmi bin
Uygundur.
uygun. Firmanın yeterlilik bilgileri tablosunu inceliyoruz. Ortaklara ait bilgiler, vekaletname bilgileri, geçici teminatın ayırt edici numarası, diğer belge ve bilgiler, marka listeleri. İki teklif Sıranoğlu Alto Makine Otomotiv İthalat ve İhracat Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz.
Yeterlilik bilgileri tablosunda sunulan birim fiyat teklif mektubunu inceliyoruz. İhale kayıt numarası, ihalenin adı, teklif sahibinin adı, soyadı, ticaret unvanı, vergi kimlik numarası, adresi ve iletişim bilgileri. Firmanın ihalemize vermiş olduğu toplam teklif yüz doksan sekiz bin sekiz yüz elli beş Türk Lirası'dır. Firmanın teklif verdiği kısımları inceliyoruz. Firmanın toplam teklifi yüz doksan sekiz bin sekiz yüz elli beş Türk Lirası. Geçici teminatı altı bin Türk Lirası uygun mudur?
Uygundur. Uygundur.
Uygundur. Yeterlilik bilgileri tablosunu inceliyoruz. Vekaletname bilgileri, ortaklık bilgileri, geçici teminatın ayırt edici numarası, teklif edilen marka listeleri. üç teklif Sıranoğlu Özmaksan Hidrolik Makina Otomotiv Sanayi ve İç ve Dış Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunda sunulan birim fiyat teklif mektubunu inceliyoruz. İhale kayıt numarası, ihalenin adı, teklif sahibinin adı, soyadı, ticaret unvanı, vergi kimlik numarası, adresi ve iletişim bilgileri. Firmanın ihalemize vermiş olduğu toplam teklif dört milyon yedi yüz elli sekiz bin iki yüz seksen beş Türk Lirası. Firmanın teklif verdiği kısımları inceliyoruz. Firmanın toplam teklifi dört milyon yedi yüz elli sekiz bin iki yüz seksen beş Türk Lirası. Firmanın geçici teminatı yüz kırk üç bin Türk Lirası uygundur.
Uygundur.
Yeterlik bilgileri tablosunu inceliyoruz. Ortaklara ait bilgiler, vekaletnameler, geçici teminatın referans numarası ve teklif vermiş olduğu kısımlara ilişkin marka listeleri. Dört teklif Sıranoğlu Akal Enerji Mühendislik Taahhüt Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin teklifini açıyoruz. Yeterlik bilgileri tablosunda sunulan birim fiyat teklif mektubunu inceliyoruz. İhale kayıt numarası, ihalenin adı, teklif sahibinin adı, soyadı, ticaret unvanı, vergi kimlik numarası, adres ve iletişim bilgileri. Firmanın ihalemize vermiş olduğu toplam teklif dört milyon dört yüz yirmi sekiz bin Türk Lirası. Teklif vermiş olduğu kısımları inceliyoruz. Firmanın toplam teklifi dört milyon dört yüz yirmi sekiz bin Türk Lirası. Firmanın geçici teminatı yüz elli iki bin Türk Lirası uygundur. Yeterlik bilgileri tablosunu inceliyoruz. Ortaklara ait bilgiler, vekaletnameler ve sun, teklif vermiş olduğu kısımlara ilişkin sunduğu marka listeleri.
beş teklif Sıranoğlu Sed Mühendislik Makine İmalat Proje Temizlik Peyzaj Ahşap İnşaat Taahhüt Otomotiv Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunda sunulan birim fiyat teklif mektubunu inceliyoruz. İhale kayıt numarası, ihalenin adı, teklif sahibinin adı soyadı, ticaret unvanı, vergi kimlik numarası, adresi ve iletişim bilgileri. Firmanın ihalemize vermiş olduğu toplam teklif beş milyon elli dört bin altı yüz seksen Türk Lirası. Teklif vermiş olduğu kısımları inceliyoruz. Firmanın toplam teklifi beş milyon elli dört bin altı yüz seksen Türk Lirası. Geçici teminatı iki yüz yirmi beş bin Türk Lirası uygundur. Yeterlilik bilgileri tablosunu inceliyoruz. Ortaklara ait bilgiler, vekaletnameler, geçici teminatın referans numarası ve marka listeleri. altı teklif sıra no ile M C Y Orman Ürünleri Peyzaj Temizlik İnşaat Nakliye Sanayi Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunda sunulan birim fiyat teklif mektubunu inceliyoruz. İhale kayıt numarası, ihalenin adı, teklif sahibinin adı soyadı, ticaret unvanı, vergi kimlik numarası, adresi ve iletişim bilgileri.
Firmanın ihalemize vermiş olduğu toplam teklif üç yüz doksan dört bin dokuz yüz altmış beş Türk Lirası. Firmanın teklif vermiş olduğu kısımları inceliyoruz. Firmanın toplam teklifi üç yüz doksan dört bin dokuz yüz altmış beş Türk Lirası. Geçici teminatı on iki bin Türk Lirası uygundur. Yeterlilik bilgileri tablosunu inceliyoruz. Ortaklara ait bilgiler, vekaletnameler, geçici teminatın referans numarası ve marka listeleri. yedi teklif Sıranoğlu Parson Makine İnşaat Otomotiv Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunda sunulan birim fiyat teklif mektubunu inceliyoruz. İhale kayıt numarası, ihalenin adı, teklif sahibinin adı, soyadı, ticaret unvanı, vergi kimlik numarası, adresi ve iletişim bilgileri. Firmanın ihalemize vermiş olduğu toplam teklif bir milyon altı yüz yirmi altı bin yedi yüz yirmi Türk Lirası. Teklif vermiş olduğu kısımları inceliyoruz. Firmanın ihalemize vermiş olduğu toplam teklif bir milyon altı yüz yirmi altı bin yedi yüz yirmi Türk Lirası. Geçici teminatı altmış bin Türk Lirası uygundur. Yeterlilik bilgileri tablosunu inceliyoruz. Ortakla, ortaklara ait bilgiler, vekaletnameler, geçici teminatın referans numarası, vermiş olduğu kısımlara ilişkin marka bilgileri.
İhalemiz burada sona ermiştir. Katılımlarınız için teşekkür ederiz.